Selamlar dostlarım. Bugün Age of Darkness adı altında bir oyun oynuyoruz. Oyun size şöyle kısaca anlatayım. Dünyamıza başka evrenden yaratıklar bir portal açıyor ve o portaldan bizim dünyamıza akın ediyor ve biz onlarla savaşıyoruz. Kısa ve özetle bu. Yani şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi askerler portaldan çıkan yaratıklara bir saldırı için hazırlanıyor. Ve oyunda tamamen bu. Oyunda iki tane karakter var. Bu Survivor'da gösterebilirim. Aslında ilk önce e, modlarını göstereyim. Kolay, normal, veteran, horrific, nightmare adı altında dört tane seviyesi, beş tane seviyesi var. Bu beş seviyesinin son iki seviyesini açmak için tahminimce, yani daha denemedim. Daha çünkü oyunu daha beş saattir oynuyorum. Ve ufak tefek şeylerini biliyorum. beş saatlik denememde güzel bir oyun olduğunu anlamış bulundum ve fiyatına göre değecek bir oyun. Büyük ihtimalle veteranla oynadıktan sonra bunu açıyoruz. Horrific adı altında Horrified mi? Öyle bir şey isminde seviyeyi açıyoruz. Büyük ihtimalle onu oynadıktan sonra Nightmare seviyesini açıyoruz. Custom Device'da da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Forgive, Easy, Charger, normal, veteran. Ayrıca buradaki özellikleri de seçebiliyorsunuz ki bunlar her seçtiğinizde skor tablosunu yükseltiyor. Yani skor yüzde üç nokta beş daha çok oluyor. Karakter olarak da böyle açayım direkt. Size oyun iki tane karakter sunuyor şu anda. Ana karakter. Pardon, yanlış oldu. <laughs> Ana menüye dön. Sanırım onları seçtikten sonra onlardan bir tanesi de karakter yoktu.
I rise again and again.
Normalden deneyelim. Size iki tane karakter veriyor oyun şu anda. Birincisi Edwin adı altında baba yiğit bir karakter veriyor. İkincisi olarak da Alice adı altında Alice sanırım Queen diyelim biz buna, kraliçe.
All shall kneel.
Buna da savaşçı diyelim.
I bring an end to the dark.
Savaşçı ile Queen adı altında iki tane karakter veriyor.
I've waited for this moment.
Bir saniye tatlım, ben konuşuyorum. Lütfen saygı. Kraliçe olabilirsin ama bana saygı sunmak zorundasın. Lütfen. Teşekkürler. Neyse. İki tane karakterimiz var. Bu iki karakterin de üç tane özelliği var. Hepsinin ayrı ayrı bir özelliği var. Ve bir tanesi de yakında gelecek diyor ve o da güzel bir şey olacağını düşünüyorum.
Şimdi bu üç karakter, ilk önce Queen'den başlayalım. Queen'in birinci karakteri, ilk açılan özelliği kendine koruma yapıyor. Guard yapıyor yani. Kendi kendine koruyacak insanlar yaratıyor. Bu ünitelerinizden falan yapılan ünitenizi değiştiren bir şey değil. Ayrıyeten özelliği kullandıktan sonra Queen kendine karakter üretiyor. Yani sizin karakterlerinizi değiştirmiyor. Kendine bir tane karakter yaratıyor daha doğrusu. Kendi karakterini kendisi oluşturuyor. Bu ünitenizde diyelim beş karakter var. Onlardan bir tanesi tıkladım. Bu Queen'i koruması olsun değil. Kendisi yapıyor. Bu ilk seviyede bir tane veriyor. İlk açılan özellik. İlk seviyede bir tane veriyor. Eğer seviye yükseldikten sonra, bunların hepsi açıldıktan sonra bir tane daha veriyor. İki tane şu anda benim gördüğüm kadarıyla iki tane. Seviye atladıkça bu değişiyor. Büyük ihtimalle üç dört tane de yapabilir ilerleyen seviyelerde. İkinci özelliği ise Queen Rage. Bu Queen Rage ünitelerinizin bir alan etkisi var. Ünitelerinizin üstüne tıklayarak o ünitelerin canları diyelim yüz ise yüzden yirmi beş ya da yüzde otuzunu ya da yüzde on beşini, canlarının yüzde on beşini ya da otuzunu ya da yirmisini emerek onlara güç sağlıyor. Yani Queen, siz bana canınızı verin, ben size gücümü veririm kafasında bir şey yapıyor. Bu canlarını alıyor ve damage'lerini arttırıyor. Bu okçular için işlev görecek bir özellik ama saldırı altındayken ya da savunma altındayken e, yakın muharebe birliklerinize uygularsanız bu ters etki olabiliyor. Çünkü canları gideceği için daha hızlı ölebilirler. Ama okçular için büyük bir katkı bu. Canlarının bir kısmını alıp damage'lerinin bir kısmını yükseltiyor. Bu Eradicate mi isminde bir tane şey var. Eradicate diyelim ismine. Bu özellikse Queen, hani demiştim ya bir tane kendi karakterini yaratıyor onu koruması için diye. Bu özellik hem yarattığı karakteri hem de kendisini etkileyerek bir güç patlaması yaratıyor. Yani güçlendiriyor kendisini ve yarattığı, onu koruyan karakterleri. Bunu özelliği açarsanız kendisi ve yarattığı karakterler güçleniyor. Edwin'a bakalım.
I am the flame in the darkness.
Darkness. Kanka ben konuşuyorum. Lütfen saygı. Neyse. Edwin'da ilk özellik pasif özellik. Yani sizin etkiyle yaptığınız bir şey değil. Yani herhangi bir, bir şuraya basayım, bunu özelliği buraya yapayım diye bir şey yok. Pasif özellik. Kendi alanın içindeki dost birliklere canlarını ve büyük ihtimalle büyük ihtimalle sadece canlarını Sanırım bazı fazla bir şey anlamadım ama sanırım ya canlarını hızlı yükseltiyor ya da daha geç ölmesini sağlıyor gibi bir şey olabilir. Onu pek anlamış değilim, yalan olmasın. Ama ikinci özellik ise Enflame. Bu Enflame kendi kılıcını, şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi kılıcını alevlendiriyor. Kılıcını bildiğiniz alevlendiriyor ve alan etkisi vurduğu için vurduğu adam ve arkasındaki damage alanındaki kişilerde ateş hasarı veriyor. Bu ateş hasarı bir süre devam ediyor ve canlarının gitmesini sağlıyor. İkinci, yani üçüncü özelliği ise Crackfire. Crackfire e, bir alandan, diyelim ki adam saldırı altında, saldırı altına baktığı bölgenin ya da çevresinin alan, bir kendi alanının etrafına bir kısmına, ufak bir kısmına ateş şeyi atabiliyor. Nasıl diyeyim size? Molotof atıyor gibi bir şey yani. Kendini, kılıcını yere vurarak o noktayı ateşlendiriyor, alevlendiriyor ve bu da damage veriyor. Karakterlerin, düşman karakterinin ölmesini sağlıyor. Şimdi ilk başta ben oynamıştım bu oyunu. Size göstermek için bir slot açmıştım. Oynamıştım da. dokuzuncu güne gelmiştim. Ama kayıt e, almıyormuş. Burada bayağı bir seviyeler varmış ya. Çoğunu kaybettim. on yedinci güne gelmiş. Ama easy'de oynamışım. Tamam. Hmm. Autosave diyelim. Geçelim. Bir süre ikinci Nightmare D T gelmiştim ama o video kaydı çok da iyi olmamıştı. Şimdi oyun tamamen anlatmam gerekirse ufak tefek anlatacağım. Çünkü bunun serisini de yapacağım size. Serisini de oynayacağım çünkü çok güzel bir oyun. Oyunda belli gün aralıklarında Death Knight'lar var. Bu beş gün sonra mesela bana bir saldırı gecesi yapacak. Ölüm gecesi diye tabir edebiliriz. Ölüm gecesi yapacak. Bu ölüm gecesinde şurada zaten iki saldırı yaptı. Bu alanlardan bir taştan yaratıklar fırlıyor. Bu yaratıklar da size doğru saldırmaya geliyor. Yani bildiğiniz savunma yapıyor. Bana iki saldırı geldi. Birincisi buraya saldırdı. İkincisi buradan geldi ve buraya saldırdı. Büyük ihtimalle de üçüncüsü buradan bir yerden gelecek ve buraya saldıracak. Yani kombine bir saldırı yapıyor bu oyunda, mantığı var. Hep aynı yere ya da ne bileyim sağ soldan saldırmıyor. Direkt bölgeden sana direkt akın yapıyor yani. Buradan çıkıp buraya saldırı yapmıyor ya da buradan çıkıp buraya saldırı yapmıyor, dolaşmıyor. Nereden çıktıysa önündeki en yakın gidebileceği yerden size saldırı yapıyor. O da çıktığı yere en yakın. Mesela buraya çıkmış, bana burada saldırı yaptı. Buradan çıktı, buraya saldırı yaptı gibi. Ayrıyeten de oyunda dört tane e, ünite var. Şu anlık tabii ilerleyen zamanlarda değişik güncelleme ile birlikte yükseltebilirler. Birinci ünitemiz Viking diyebiliriz. Kalkanlı abi. Kalkanlı abiler çok da güçlü değil. Ama bunların büyü seviyesi veteran kalkanlı <laughs> diyebilirim ben buna. O abimizi bir yakalayabilirsem. Heh, o abimiz de bu.
I'm listening.
Mesela bu. Bir de kalkanlı abi bulursam aynen.
All right, I'm going.
Ha, direkt yanında varmış. Bu da kalkanlı abimiz. Şu okçuyu da çekeyim.
I'm ready.
Heh. Bu kalkanlı abimiz standart asker. Bu üstün asker diyebiliriz.
Now what?
Ayrıca okçumuz da var. Archer. Bu Archer standart Archer ve crossbow'lu arbalet Archer'ımız var oyunda.
In position.
dört tane karakter var. dördü de burada. Ayrıca de karakterlerin kendine özel bir seviye şeyi var. Seviyesi var. O seviye barını doldurduktan sonra kendilerine ekstra bir nokta yedi büyüklüğünde bir damage yükseltiyorlar. Yani seviyeyi fullledikten sonra bir nokta yedi damage'leri oluyor ekstradan. Ayrıca farmları var. Oyunda farm sistemi var. Sizin food'unuz ne kadar yüksekse o kadar ev yapabiliyorsunuz. Ya da üstün askerleri yapabilmek için de food'a ihtiyaç duyuyorsunuz.
What's the plan?
Yani bu üniteyi yapabilmek için iki tane normal vatandaş ve iki tane de food'a ihtiyacım var. Ayrıca bu ün-, ha, ayrıca beş demir, on beş taş ve üç yüz elli altına da ihtiyacım var. Bu üniteyi yapabilmek için de üç tane food, üç yüz elli altın, beş tane demir, iki vatandaş ve on beş de odun istiyor. Yani bu üniteleri harbi sağlam ama bayağı bir şey istiyor. Şu yüz yirmi beş altın bir vatandaş ve beş tahta istiyor. Bu da yüz yirmi beş altın, yetmiş beş altın pardon, yüz yetmiş beş altın, beş tane taş ve bir vatandaş istiyor. Yani buraya iki, üç tane, yani vatandaşı silerse iki tane özellik isterken, sizden iki tane unsur isterken bu dört tane istiyor. Hem yemeği istiyor hem demiri istiyor ekstradan. Ayrıca üç tane de ev tipi var. Bir standart ev var, başlangıç evi. Şu anda benim de o başlangıç evini göstereceğim bir şey yok. O başlangıç evinde dört tane size vatandaş veriyor her bir binadan. Ve altı tane de altın veriyor sanırım. Ve dört tane yiyecek ve doksan altın ve dört tane de odun istiyor. Bir güç seviyesi sekiz yiyecek, yüz yirmi altın, on iki tane odun isterken altı vatandaş ve on sekiz altın veriyor. Ama üçüncü seviye bir ev yapabilirseniz on altı yiyecek, üç yüz altın, on taş ve beş tahtayla on iki vatandaş ve kırk altın veriyor. Ayrıca oyunda balista var. Bunları görmediğim için bir şey söylemiyorum ama balistalar gerçekten güçlü. Baskınlarda iyi iş çıkarıyor ve training yer burası. Balistamız da burada. Bu bizim balistamız. Bir önceki saldırıyı görmüş olacak olsaydınız, yani yanlış yeri kaydetmeseydi kayıt programım, şu anda bir saldırıyı görmüş olacaktınız. Ama ben beş gün sonraki Death Knight'ı da size göstereceğim. Öyle geçireceğim ve Death Knight'ı size göstermek isteyeceğim. Balistamız var demiştim. Duvarlarımız üç çeşit duvar var. Bir standart tahta duvar var. Bir onun bir üstü taş duvar var ve en üst seviye demirden bir duvar var. Büyük ihtimalle demirden olduğunu varsayıyorum. Bunu kullanmıştım ama hatırlamıyorum daha çok. Başka unuttuğum bir şey var mı? Aynen. Range alanları var. Bu görüş alanı var bir tane. Bu da daha yüksek alanı görüyor büyük ihtimalle. Ateş. Kendi bonfire gibi düşünebilirsiniz. Bonfire yakıyor ve çevrelediği alanı tam görüş sağlıyor. Mesela buraya koyarsanız şöyle bir alanı tam görüş alıyorsunuz. Bunun alanı gibi. Ee, burada şeylerimiz var. Yükseltmeleri yapabileceğimiz yer de neredeydi o? Ah, rafine. İstersem şu anda bir tane ev yapabilirim. Üçüncü seviye bir ev yapıp vatandaşları daha çabuk yükseltebilirim ya da duvar yapabilirim. Bu yerler, workshoplar yükseltmeyi sağlıyor. Burada bir tane daha olması lazımdı. Aynen burada. Bu workshopta basit şeyleri yapmanı sağlıyor ve bu workshop'un kilidini de açmanı sağlıyor. Binamızı yükselttiğimizde bize ekstra altın veriyor ve ekstra depolama alanı veriyor. Ayrıca de store, storehouse var. Bir depolama alanı kapasitesini arttırıyor ve bin altın ellişer tane de materyal kapasitesini arttırıyormuş.
Bildiğim bu kadar, yani gördüğüm bu kadar. İlerleyen, yani bu videoyu sevdiyseniz size bir de seri yapmayı düşünüyorum bu oyunun. Çünkü çok güzel bir oyun. Bu seride de birlikte daha iyi şeyler görebiliriz. Çünkü ben oynamaya devam edeceğim. Şimdi göstereceğim fazla bir şey olmadığı için direkt size e, baskın Death Knight gecesini göstermek istiyorum. O yüzden Death Knight'ta görüşmek üzere. Birkaç saniye sonra görüşürüz. Yeniden hoş geldiniz ama Death Knight'ta değiliz. Şu anda size göstermek istediğim bir şeyi unuttum. Aklıma geldi. Onu göstermek istiyorum. Bu oyunda düşman çeşitliliğinden daha çok bir de elit savaşçılar var. Bu gece vakitleri çıkan savaşlar. Şu anda zaten kendisi çıkmak üzere. Bu tarz yerlerden elit savaşçılar çıkıyor ve onları avlayarak sizin yetenek ağacınız var. Bunu da göstermemiştim. Şimdi göstereyim. Yetenek ağacınız var. üç farklı birlik için. Bu üç birliğin en son seviyeye gelmek için bu görmüş olduğunuz yirmi beş tane taş istiyor. Bu taşları bunlardan bulabilirsiniz. Dead, ölüm gecesinde, yani Death Knight'ta çıktıkları noktaya taş bırakıyor. Her çıktığı noktaya ya da onlardan alabilirsiniz, oraya ulaşıp alabilirsiniz ya da elit savaşçılarını öldürerek o taşları ele geçirebilirsiniz. Şu anda bir tane elit savaşçıya saldıracağız. Bakalım alabilecek miyiz? Çıkışı da güzel değil mi?
Archer ready.
I will be your end.
Şu anda bir elit savaşçıyla savaştayız.
Purge them. Make way.
Ve bizim adamımızı öldürdü direkt.
A hero has succumbed to the dark.
Lan onu öldürmeyeydin iyiydi ya.
Upgrade complete.
Neyse alırlar zaten şu anda. Evet öldürdük. Bizim adam ölmeyeydi iyiydi. Evet bu kadar. Death Knight'ta görüşürüz. Bay bay. Selamlar. Yine buradayım. Bakın Death Knight'a kırk bir saniye baş sonra Death Knight başlayacak. Şöyle bir ipucu da söyleyeyim. Yani Death Knight şuraya geldi, bir anda geldi yok. Size bir gün öncesinde, yani üç dört dakika son öncesinden Death Knight'ın nereye geleceğini söylüyor. Bana dört dakika önce buraya geleceğini söyledi ve ben direkt buraya kurulmaya başladım. Bunu size göstermiyorum tabii. İlk savunma, ilk önce savunma mantığımı söyleyeyim size. Bu arada bir saat olmuş. <laughs> İlk başta burayı bir savunma, ölüm yolu gibi bir şey yaptım. Burası kesinlikle yok olacak. Bundan yüzde yüz eminim. Burası tek başına savunamayacak. Ama en azından onları bir tık yavaşlatıp benim asker basmama ya da savunmamı daha çok güçlendirmemi sağlayacak. Burayı ilk başta ben ölüm yolu adı altında bir yer yaptım. Ön noktaları tahtalar koydum ki onları yakacağım.
Düşman bayağı yükseldikten sonra zaten bunların menzili de o taşları vururken saldırı yapacak. Burada altı tane okçum var. Onlar ölecek. Başımız sağ olsun diyebiliriz. Bura biraz hem yavaşlatma hem de azaltma bölgesi tarzı bir şey olacak. Sonra gelecek şu iki evi ve burayı yok edecekler. Sonra aşağı inerler mi bilmiyorum. İnerlerse benim için daha iyi olur. Çünkü ayrılmış olacaklar ve azalmış olacaklar. Bir kısmı buraya gelecek, bir kısmı aşağıya gidecek. Ayrıyeten de ana savunma noktam da burası. Buraya iki üç tane ben okçu kulesi dikeceğim ve onlar da saldırı yapacak. Dış noktalara yine tahtalardan bariyerler yapacağım ve buraya yine tahtalardan bariyerler yapacağım ki çift ala, ana dal olsun diye baskın noktayı içe tutacağım. Böyle bir şey düşünüyorum şu anda. <laughs> Ama yapabilir miyim bilmiyorum ama yaparız herhalde. Şimdi ilk önce benim çok fazla bir okçu basmam gerekiyor. Ama onu basacak da binam yok. Binayı hızlandırmam gerekse de yapamayacağım. Yani mantığım, düşüncem o ama işe yarayacak mı? Kim bilir. <laughs> O noktayı şey yapamazsak da yine de bu noktaya bir sur dikebiliriz. Dışarıda benim adamım kalmadı.
Upgrade complete.
O yüzden saldırılar da iyi geçecek. Bakalım. Şu anda hala birliklerim oluşuyor. Ve ölüm gecesi başlıyor. Bu üçüncü gece ve aşırı çok olacaklar. Normal ilk ikisinin iki üç katı olacak yani. İlk iki saldırı alıştırma seviyesiydi. Şimdi ana saldırı geliyor.
Sentinel here.
Şöyle birkaç tane de okçu kulesi dikeyim. Ana hatta
Ready for action.
şey yapamıyor muyum? İki tane şey dikeceğim. Bu noktalara savunma amaçlı yer dikeceğim. Ve ilk saldırılar gelmeye başladı.
Ready for action.
Gördüğünüz gibi ilk başta buraya saldırıyorlar. Hadi. Bir dakika, buraya geliyorlar. Oo, şey. Benim ana mantık gitti. Ben de burayı alırlar, bayağı alırlar da ben burayı hesaplamıyordum ya. Böyle yok olabilirsiniz yani. Bir anda yanlış yere saldırabilir. Ben burayı hesaplamıştım. Oraya geldiler.
Ready when you are.
Hadi ben onları da çekemem ki şimdi. Neyse, gelebildiğiniz kadar gelin.
Tracking.
En azından şuraya da bir tane yaparsam, iki tane yaparsam. Ve size dipnot, bulutun içinden geçen askerler damage yiyor. Haberiniz olsun.
The light burns
Our defenses are under attack.
Biliyorum, under attack.
Your orders.
I'm ready.
Oraya kurul.
I.
Siz hepiniz şuraya bir girin. İlk önce. Sonra şuraya da bir tane bariyer kuracağım.
What do you want?
Ve benim binalarımı yok ediyorlar şu anda. Aa, buraya saldırmıyorlar. Güzel. Bir tık kötü durumdayız şu anda. Yanlış bölgeye saldırdılar. Hemen şuraya bir tane daha yapabilir misin? on beş. Onunu, onu, bunu ilk defa görüyorum. Bunu ben ilk defa görüyorum. Yani görmüş olması acayip bir şey.
I am lost.
Oğlum bu ne?
I stand prepared.
Artık nereye saldıracağınızı bilmiyorum. Ama saldırın bir yere yani. Yani bitti çünkü. En azından kahramanca ölelim. Bu ne lan? Ha, bunu ben de ilk defa görüyorum. Aslında yırtabilirdik. Do Aha. Özelliğini kullandı. Aslında bir şey değil mi? Bunu rahatlıkla halledebilirdik. Yanlış yere gitmeselerdi. Lan çok yanlış yere gittiler benim için.
Ee, bitti. Ya böyle bir şey olunca sıkıntı oldu.
Our buildings are under attack.
Ben direkt açıklayayım. Aa, ha, yedi yüz yetmiş dokuz tane kalmış. Neyse, buraya gelselerdi burada ben azaltacaktım. Burada bayağı bir azaltacaktım. Ama buraya geldiler. Buradan saldırınca tamamen bitti tabii. Ben bütün her şeyimi buraya göre ayarlamıştım. Buraya geleceklerdi. Bunları yok edeceklerdi. Tamam, buradan dar alandan geçecekti. Buraya dar alana da birkaç tane şey koyabilirdim. Burayı yakacaklardı. Buradan bir kısmı aşağıya, bir kısmı da benim olduğum noktaya gelecekti. Bu da yavaş yavaş onları yok etmemi sağlayacaktı ama on beşinci günde knockout.
A hero has fallen.
Neyse, zaten size göstermek için yaptığım bir şeydi bu. Bayağı da, aa, öldürmüş. Ölmüş, ölecekmiş ha. Gece sona ermiyor. Öyle bir şansı yok bu arada. Onu kontrol ettim. Acaba süresi vardı bitiyor mu diye. Ama yokmuş öyle bir şey. Yok ediyor abi. Hiçbir ünitem kalmadı neredeyse. Ve şu anda ana binada olan hiçbir ünite kalmadı. Hepsi kulelerde. Baba kaç tane var bunlar?
The keep is breached.
Buna bak be. Adamlar saydırıyor abi şu anda. Vay. Ben sana defeat'te ne olduğunu bakarım. altmış yedi bin puan kazanmışız. yüz doksan altı popülasyonum varmış. üç bin yedi yüz yirmi beş tane Nightmare öldürmüşüm. Bir tane elit savaşçı öldürmüşüm. yetmiş dokuz ünite kaybetmişim. Hordefire dokuz ünite Hordefire. Hordefire ne olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle belli bir kişiye kay-, düşürdüğümdür. dokuz tane Hordefire kaybetmişim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kristal üç tane kristal şeyi destroy etmişim. Yani yok etmişim. Ama o kristal dediği sanırım şey. O bölge yani. Üçüncü Nightmare'e geldiğim söylüyor sanırım. Öyle bir şey olmalı. Bir de dört tane point noktasını ele geçirmişim. Ne bana altmış yedi bin altı yüz yetmiş üç puan vermiş. bir x puan şeyim varmış. Katlama. Oyun böyle. İsterseniz serisini de çekebilirim. Bunu belirtmek için videoyu beğenmeyi ve yoruma da lütfen devamını çek ya da çek lan devamını diyebilirsiniz. <laughs> Lütfen çek lan devamını deyin. Daha güzel gözüktü. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.